İsdemir. Üretimi, büyüklüğü, kalitesi ve işçisiyle İskenderun'un gözbebeği. Güney'in incisi, Türkiye'nin gururu. M M K, yeni bir dev olmaya aday. O da güneyin parlayan yıldızı. Ama İsdemir huzursuz. M M K kaynıyor. Çünkü İsdemir işçisi, M M K emekçisi mutsuz. Haber merkezimize işçilerden sorular, sorunlar, şikayetler, yakınmalar yağıyor. Toplu iş sözleşmesinin bağıtlanmasının ardından bu sorunlar zirveye tırmandı. Bitecek sandığımız sorunların ardı arkası kesilmiyor. Hem İsdemir hem de M M K işçisi bu işte bir Ali Cengiz oyunu var diyor. İşçiler arayışta, işçiler huzur arıyor, hak arıyor, sorularına yanıt arıyor. Sorulara cevap bulmadan huzur bulması ise imkansız görünüyor. Ama nedendir bilinmez, İsdemir ve M M K işçileri sorularına kendi sendikalarından, yani Çelik İş'ten cevap bulamıyor. İsdemir ve M M K işçilerinin kendi sendikalarından alamadığı cevaplar İskenderun'a uzak bir yerden, Karadeniz Ereğli'den geldi. Türk Metal'e üye Erdemir işçisi imzaladığı toplu sözleşmeyi kutlamak için Ereğli'de bir şölen düzenledi. Üyeleriyle buluşan Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak, buradaki konuşmasında İskenderun'daki işçinin sorularının bir kısmına da cevap verdi. Bu cevaplar hem İsdemir'de hem de M M K'da oynanan Ali Cengiz oyunlarını bir bir açığa çıkartıyor. İşte İskenderun'daki Ali Cengiz oyunları, sorular ve cevapları. Soru bir. Yola çıkarken Türk Metal üyesi Erdemir işçisi, Çelik-İş üyesi İsdemir işçisinden daha çok alıyor dediniz. Bunun sorumlusu kim?
Erdemir'in önünde bir kuruluş ama ücretleri Erdemir'in gerisinde. Bunu nasıl izah edebilirler?
Bir sendika başkanı üyesinin niye daha az ücret aldığını soruyor. Bunun cevabını başkası değil Sayın Başkan, siz vereceksiniz. Başkası değil, siz izah edeceksiniz, siz. Eğer İsdemir işçisi Erdemir işçisinden daha düşük ücret alıyorsa bunun sorumlusu yıllardır İsdemir'de yetkili olan Çelik-İş Sendikası'dır. Bu durumda Erdemir'de kendi üyesine daha çok ücret almayı başaran Türk Metal daha başarılı değil midir? Bir sendika için başka başarı ölçütü var mıdır? O zaman daha düşük ücret aldığınız işçiye Türk Metal'i hedef göstermek Ali Cengiz oyunu değilse nedir? Soru iki. İsdemir'de yönetimin baskı yaptığını söylüyorsunuz. Yönetimi mobbing yapmakla suçluyorsunuz. İşçi de soruyor, beni kim koruyacak? Haklarımı kim savunacak diye.
Evet, bizim kulağımıza da yönetimden kaynaklanan baskıya ilişkin şikayetler geliyordu. Hatta bir işçi kardeşimizin kalp krizi geçirdiği bile söyleniyordu. Bu şikayetleri siz de dile getirdiniz. Gerçi bu kardeşimizin, yani kendi üyenizin adını bile hatırlamadınız ama bunu dile getirdiniz.
Daha dün Kabasakal soyadlı Nuh Kabasakal kardeşimiz,
Peki eğer varsa bu baskının sorumlusu kim? Sendika bir iş yerinde işçinin güvencesi değil midir? Sendika bir iş yerinde işçinin baskıya, zulme, tehdide karşı kalkanı değil midir? Eğer siz üyenizi işverene kırdırıyorsanız, işçi haklı diyen bir baş mühendisin işten atılmasına göz yumuyorsanız, siz nasıl sendikacılık yapıyorsunuz? Sahi siz hiç İsdemir'de sendikacılık yaptınız mı? Yoksa hepsi bir Ali Cengiz oyunu mu? Soru üç. Peki istifasını istediğiniz yönetime ne oldu? İşçiyi ayağa kaldırdınız. Ne demiştiniz? Peki yönetim istifa etti mi? Etmedi. Siz ne yaptınız?
Ne diyor bu numaracılar? Bizim derdimiz ücretle zamla değil. Neyle? Fabrika yönetimiyle. Değişsin. Ya sen kimi kandırıyorsun Allah aşkına? Aklınca hedef şaşırtıp imzaladığın satış sözleşmesine kılıf mı arıyorsun? Sen bu işçiyi aptal mı zannediyorsun? Eğer derdin yönetimse o zaman ne yapacağını bizim Ereğli Şube Başkanı'na bak öğren.
Sendikacılık sözde değil, eylemde delikanlılıktır.
Değerli arkadaşlarım, ne oldu İsdemir'de? O sözleşmeyi kimle imzaladılar? Paşa paşa değiştirmek istediği adamların ayağına gittiler. Lafla peynir gemisi yürümez beyler. İnsanlar sözlerinden, hayvanlar boynuzlarından bağlanır. Bunu herkes böyle bilsin.
Soru dört. Paşa paşa imzalamaya gittiğiniz sözleşmeyi size kim imzalattı?
iki bakanımız da geldiler. Bizi kırmayın dediler. Ben de ne bakanımızı üç puan için kırma şansına sahip değildim. Kırmadım da.
Oysa gerçekler başka.
Bu Ramazan
İşverenle görüşebilmek için ricayla siyasileri devreye siz sokmadınız mı? O zaman şimdi imzaladığınız bu satış sözleşmesinin sorumluluğunu niye siyasilere yüklüyorsunuz? Fabrikada yoksunuz. Sözleşmede yoksunuz. Siz neredesiniz Allah aşkına? Sadece aidat toplarken mi sendika olduğunuzu hatırlıyorsunuz? Soru beş. Madem böyle yapacaktınız, niye greve çıktınız? İşçiyi o mübarek günlerde, o sıcakta niye greve çıkardınız?
Bu bizim de sorduğumuz soruydu. Cevabı Ereğli'den geldi.
Arkadaşlar, onlar bu işleri kolay sanıyorlar. Macera arıyorlar, macera. Bunlar niye greve çıktı biliyor musunuz? Öyle işçinin hakkını, hukukunu almak için falan değil ha. Emeğin, alın terinin karşılığını almak için değil. Onlar spor kulübüne kesilen parayı geri alabilmek için greve çıktılar. Kendileri söylüyorlar. Bizim ücretle falan işimiz yok. Bizim sorunumuz fabrika yönetimiyle diyorlar. Çünkü yönetim spora verilen parayı kesti ya. Yani mama kesildi, mama. İsdemir işçisi kardeşlerim, işte sizin sendikanız budur.
Soru altı. Greve çıkarken İsdemir işçisi Erdemir işçisini yakalayacak dediniz. Sözleşme ne oldu? İsdemir'de ilk telaffuz edilen rakam yüzde yetmiş sekiz ücret artışıydı. Ballandıra ballandıra anlattılar. Sonra ne oldu? Sonra bu rakam sessiz sedasız yüzde elli bire indi. Sonra ne oldu? Sonrası bilinen hikaye. Yine Türk Metal'in imza attığı rakamı imzaladılar. Yani yine Türk Metal'in imzaladığı sözleşmenin fotokopisini imzaladılar. yirmi iki gün grevden sonra yüzde on bire razı oldular. Şimdi bu sözleşmeyi de sır gibi saklıyorlar. Ama bu gerçek ilk bordroların alındığı gün, gün gibi ortaya çıkacak. Takke düşecek, kel görünecek. Soru yedi. Peki herkese hedef gösterdiğiniz Erdemir işçisiyle İsdemir işçisi arasındaki ücret farkı kapandı mı? Çelik-İş ücret farkının yüzde elliden yüzde yirmiye düştüğünü söylüyor. Doğru mu? Cevabı biz vermeyelim.
yirmiye düştü diyorlar. Mesaj tüm işçilere mesaj.
Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak versin.
Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Şu anda bizim ortalama saatlik ücretimiz yirmi lira on beş kuruş. Onların saatlik ücret ortalaması kendi üyelerine bu toplu sözleşmeden sonra attıkları mesajdan söylüyorum. on iki lira civarında, on iki lira yetmiş bir kuruş. Aradaki fark yüzde altmıştan fazla. Önümüzdeki hafta yeniden sözleşme masasına oturuyoruz. Bundan daha iyi olacak. Bunu herkes böyle bilsin. Bu numaracılara buradan seslenmek lazım. Siz Ereğli işçisinin ücretini dilinize doladığınız sürece, siz orada olduğunuz sürece bu fark kapanmayacaktır, açılacaktır, açılacaktır.
Soru sekiz. Peki M M K'da durum nedir? Orada da bir sözleşme yapıldı. İsdemir işçisi ağlıyor. Bu sözleşme M M K işçisini güldürdü mü? Yoksa orada da mı bir Ali Cengiz oyunu oynandı?
Cevap yine Ereğli'den geliyor.
Attıkları imzayı kullananlardır. Peki İsdemir'de durum böyle de M M K'da durum farklı mı? Bakın M M K sözleşmesini nasıl yapmışlar? Türkiye'de bir örneği yok örneği. iki bin on birin altıncı ayında M M K'da biz de örgütlendik, onlar da örgütlendiler. Ve mahkeme yirmi altı Aralık'ta yetkiyi onlara verdi. Bu örgütlenme döneminde bizler de onlar da işçilerin cep telefonlarına mesaj attık. Dedik ki biz bu ilk sözleşmede size dört ikramiye alacağız. Bizden sonra onlar da attılar, söylediler. M M K'nın işçileri bizi dinliyor şu anda, televizyonların başındalar. Sosyal yardımlarda M E S'in birinci grubunu alacağız dedik. Onlar da aynı mesaj attılar. Mahkemede geçen bir buçuk yılın farkını alacağız dedik. Geriye dönük fark alacağız söyledik. Onlar da alacaklarını vaat ettiler. Fazla mesailer yüzde yüz olacak dedik. Onlar da taahhüt ettiler. Yıllık izinler M E S'in olduğu gibi olacak. M E S'te neyse senelik izinlerdeki gün sayısı aynısı olacak dedik. Onlar da taahhüt ettiler. Peki ne oldu? Bakın dört ikramiye taahhüt ettiler ama bir ikramiyeye paşa paşa razı oldular. Ve sözleşme maddesi, böyle bir sözleşme maddesi görmemişsinizdir. İşletme kar ederse, bunu da kabul ederse ikinci ikramiye vicdanına verirse verecek, vermezse vermeyecek. Vallahi bu yazıyor bak bak, vallahi diyor. Sosyal yardımlarda M E S'in birinci grubunun alacağını vaat ettiler. Ama M E S'in birinci grubunun ancak yüzde yirmi beşini aldılar. Ve sözleşmenin imza tarihinde de bu sosyal yardımları almayacaklar ha. altı ay sonra başlayacaklar almaya. Bu da sendikal yaşamda tektir. Başka böyle bir sözleşme göremezsiniz. Yürürlük tarihi bir buçuk yılı feda ettiler. Bir buçuk yıl geriye dönük hiçbir hak almadılar. Niye? Greve çıktılar. İşçiye verecek para yok. yedi yüz elli bin lira işverenden aldılar. Kalem çektiler. Yıllık izinler kanuni. Kanunda ne yazıyorsa yıllık izinleri o şekilde kabul ettiler. Fazla mesaileri kanunda ne yazıyorsa yüzdeli olarak kabul ettiler. Ve sendikal yaşama giren bir ilktir ha. Bu aldıkları bir ikramiye var ya, o bir ikramiyeyi de kıstaliye mesası getirdiler. Yani iş, işçi iş kazası geçirirse, istirahat alırsa, kırk beş saati tamamlayamazsa ikramiyeden ona göre alamayacak. Bu başka bir yerde yok. İlk defa burada olmuştur.
Bunlar İsdemir işçisinin, M M K işçisinin soruları. Daha da yıkıcıları var. Acil cevap bekleyen. Cevap verin. yirmi iki gün grevden sonra sekiz gün çalışan İsdemir işçisinden bir günlük yevmiyesine aidat adı altında utanmadan el koydunuz mu? Cevap verin. Aidatları sözleşmeye göre arttıracak mısınız? Yani geçmişe dönük aidat farkı alacak mısınız? Cevap verin. Sizi dinleyip kapsam dışına çıkmayan postabaşıların yüzde otuza varan hak kayıplarını telafi edecek misiniz? Cevap verin. Grev sırasında kasada para olmadığı anlaşıldı. Yıllardır kesilen aidatların nereye gittiğini açıklayacak mısınız? Cevap verin. Greve gittiniz, iş yeri kaybetti, işçi kaybetti, esnaf kaybetti, yöre halkı kaybetti, Türkiye ekonomisi kaybetti. Peki kim kazandı? Kim zengin oldu? Bunlar İsdemir işçisinin, M M K işçisinin sizden cevabını acil olarak beklediği sorular. Bir soruyu da biz İsdemir ve M M K işçisine soralım. Bunca olup bitenden sonra, bunca Ali Cengiz oyunundan sonra hala sessiz mi kalacaksınız?
Değerli İsdemir işçisi kardeşlerim, M M K'nın değerli yiğit işçileri, artık bu asalaklardan kurtulun. Bu sahte sendikacıları sırtınızdan atın. Gelin Türk Metal'e. Türkiye'nin bir numarasına katılın.